Geldiler. Sizden de tek bir kelime duyamadık ha.
Merhaba.
Anne.
Hayatım valizimi odama çıkarır mısın? Aa bakma öyle, çıkaracağım herhalde ayakkabılarımı. <laughs> Yanımda yedek ev ayakkabısı getirdim.
Tut. Sağ olun.
Seher Hanım'a ayıp olmasın değil mi? Ay hiç sevmiyorum böyle giy çıkar giy çıkar.
Ne işin var senin burada?
Hayatım yalnız geleceğim dedim, yalnız gönderdim işte. Ben sana yeterince izin verdim hayatım. Tamam, darlama beni. Tut şunu. Ah. Oh. Ben bir kahve alayım. Sade olsun. Başım çatlayacak. Ay ne iç karartıcı bir ev. Aynı Seher gibi. Dışarıda da tavuklar. Hayaller Paris, hayatlar köy. Pastoral köy hayatı.
Dalga mı geçiyorsun benimle sen?
Ay duymazlar, merak etme.
Ya ben onu mu diyorum? Mehmetler gelecek şimdi, ne diyeceğiz?
Hoş geldin diyeceğiz.
Ya anne bak olmaz diyorum. Sen duramazsın bu evde. Olmaz.
Titre bir de istersen Aslı. Bak Mehmet'e, anasına dayısına, yedi sülalesine nasıl saygı duyuyor. Sen bir annene saygı duyamadın. Tamam, bu konu kapandı.
Abla bu Halis mi?
Halis kim?
Ay sen oruç kafana vurdu ha. Sahi mi diyorum, kadın kapıya geldi ya.
Kadın valiziyle geldi. Nasıl olacak o iş?
Bir de böyle. Valizimi odaya çıkarın. Bir de bana bir kahve. Başım çatlıyor. Sade. Sanki yüz yıldır bu evin hanımı. Hallere bak.
Seher Hanım'a desek mi? Demek lazım.
He. Seher Hanım'ı da yan odaya yatırsınlar hastanede. Ha çekmez o gider.
Allah korusun. Ya benim bir kafam gitti.
Vallahi gitti ha. Dur bakalım. Belki Aslı Hanım halleder bu işi. Baksana kız da şoka girdi yani.
Haber vermeyelim diyorsun. Eminsin değil mi?
Değilim. Yani şimdi orada o gerginlikte şey olmasınlar. Buraya geldiklerinde öyle bir şoklansalar, o adrenalinle belki hani çabuk adapte olurlar diye düşünüyorum ama... bilemiyorum ki abla, sen ne diyorsun?
Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Benim kafam durdu. Kız taşıyor taşıyor alamıyor.
Aman Allah kahretsin ya!
Yenisini yap onun.
Yanık içsin. Başı ağrıyor ya.
Evet.
Sade.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ha. O zaman ben bavulları çıkarayım.
E tabii hayatım, çıkar dedim ya.
Ee, Seher Hanım'a haber vereyim.
Yok. Mehmet'le konuşacağım ben.
Ee, akşam yemeği. Akşam yemeği yapmak lazım. Şimdi biz bilemedik ne yapsak diye düşünüyoruz. Sizin e, ne düşünürsünüz? Var mı isteğiniz?
E tabii doğru söylüyorsun. Aç gelir şimdi onlar. Ben kahvemi içerken düşüneyim ne yapacağımızı, sonra söylerim.
Hani karışmasak mı biz?
Karışmıyoruz hayatım, yardımcı oluyoruz.
Çıkarayım mı?
Tabii pıtı pıtı.
Ne diyeceğim ben şimdi Mehmet'e?
Annem davetine icabet etti diyeceksin. Tamam. Ee, var mı haber?
İyiymiş.
E söyledin mi burada olduğumu?
Hayır anne, bahsetmedim, söyleyemedim çünkü yanında birileri var. Arayacağım ben sonra.
Ha anladım. Ben nasılsa annemi gönderirim diyorsun. İyi, akşama kadar yiyeceksin beni.
Anne acaba birazcık makul olsak mı? Yani tamam Tokat olayını Seher Hanım'la konuş ama şu an değil. Bak sen kendin söyledin. Haklılar dedin, acıları var dedin, insanların halini gördün.
Hayatım ben acılarında haklılar dedim. Sana yaptıklarında haklılar demedim.
Tamam işte üç haklı anne karşı karşıya gelip benim evladım derse ne olacak o zaman?
Hayatım ben buraya kavga etmeye gelmedim. Ama o iki kadın her şeyin faturasını sana yüklüyor. Ben yanında olmak istiyorum. Hayır canım. Öyle o kadar da uzun boylu olmadığını anlasınlar.
Ya sana bir şey derlerse kavga çıkarsa ne olacak?
Ne olacak? Kovsunlar beni. Siz de böyle Mehmet'le mutlu mesut yaşayın.
Hani olmaz öyle bir şey. Öyle bir şeye ben izin vermem.
O zaman bu töre düzeneği değişecek. Kapıya çarşafta koydular mı?
Bak, bu kadar ılımlı olmak iyi bir şey değil. Sana bu koskoca evde küçücük bir oda vermişler. Eğer böyle devam ederse hayattaki yerin de bu oda kadar olacak. Kocan da seni bırakacak o zaman. İnsan sindirdiğini sevmez. Bir dik dur. Bir duş al, bir kendine gel. Sen önce bir kendini fark et. Sonra kaynananı düşünürsün. Hadi.
İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla. Bu evleri de bunları da göğe bakalım. Bir ellerim, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin.